Otomobilir kanalından hepinize merhabalar. Bu videomuzda en sorunsuz manuel vitese sahip ikinci el arabaları sizler için derledim. Bayram öncesinde hangi arabayı alırım diye soranlar için bu videoyu gönderebilirsiniz. Videoya geçmeden önce de kanalımıza abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Bayramın öncesinde genellikle bayramlarda insanlar araba almaya daha çok yatkın olurlar. Bundan dolayı da bayram önlerinde araç satış ilanlarında genellikle başlıklara bayram şekeri, işte bayram fırsatı, şudur budur diye çok fazla başlıkları görürsünüz. Aslında o araba 2 aydır ilandadır ama bayram geldiği için biraz daha cazip görünsün diye başlığını bayram fırsatı gibi şekilde değiştirebilir satıcılar. Bununla birlikte de genellikle bayram öncesinde insanlar araba almaya daha yatkın olurlar. Neden? Çünkü tatile gidecekler, gezecekler. Arabaları yoksa, yeni sattılarsa değiştirmek için bayram önlerini değerlendirirler. Bundan dolayı da bayram önlerinde çok fazla araç satış trafiği gerçekleşir. Bundan dolayıdır ki ilanların başlıkları da bayram fırsatı şeklinde bayram dönemlerinde güncellenir. O yüzden genellikle arabalar biraz daha yüksek fiyatlara sahip olabiliyorlar bayram dönemlerinde. Ama genellikle bayram geçtikten sonra normal fiyatlarına tekrar çekileceklerdir. Eğer takip ettiğiniz arabalar varsa bunlar üzerinden de görebilirsiniz artış veya düşüşleri. Bu videomuzda da bayramı fırsat bilip sizler için bayramda değerlendirebileceğiniz, kafanızdaki soru işaretlerine sahip olabilecek veya hangi arabayı tercih etmeliyim diye düşünenler için bir video hazırlama gereği duyduk. Videomuzun temel konusu ise en sorunsuz ve manuel vitese sahip arabaları derlemek. Neden manuel vites diye sorarsanız belli markalarda otomatik viteslerin kronik sorunları çıkabiliyor. Bundan dolayı da arabalar genellikle tercih edilmiyor veya kullanıcılar o arabalardan genellikle uzak duruyor. Manuel vites tarafında sorunlar genellikle çok fazla olmuyor eğer kullanıcı hataları yoksa. O yüzden de manuel vites tarafında araba seçmek biraz daha kolaylaşıyor. Yani motor tarafında sorun yoksa manuel vitesli bir arabayı tercih etmek daha kolay oluyor. Yani şu noktaya da varabiliriz. Arabalarda ne kadar çok otomatize edilmiş seçenek varsa o kadar çok sorun çıkma ihtimalleri artıyor kullanıma bağlı olarak. Listemizin ilk sırasında Renault var. Renault tarafında da Fluence var, Clio var, Megane var. Bunları tercih edebiliyorsunuz. Minimumunda baktığınızda 2015 model üstlerine bakabilirsiniz. Fakat Fluence tarafına baktığınızda Fluence tarafında daha düşük modelleri de var. Hatta Fluence tarafındaki kısaca detaylarından bahsetmem gerekirse makyajlı ve makyajsız kasaları var. Bu noktada makyajlı almanız sizin için daha avantajlı olacaktır. Çünkü görünüm olarak daha güzel görünüyor. Onun dışında makyajsız tarafında da bütçeniz el vermiyorsa tercih yapabilirsiniz. Bu tarafta manuel tarafında tercih edebileceğiniz bir araba. Aynı zamanda tek tük 1.6 benzinli modellerini bulabilirken genellikle 1.5 DCI motorlarda sorunsuz olarak geçiyorlar. O yüzden Renault tarafında 1.5 DCI motor gördüğünüzde sorunsuz bir araba alacağınızı düşünebilirsiniz. Fluence dışında Clio tarafında minimum Clio 4'leri tercih etmenizi öneririm. Çünkü model tarafında çok fazla eskiye gitmemenizi tavsiye ediyorum.
Tabi bütçeniz varsa, bütçeniz yoksa mecburen daha düşük modellerini almanız gerekecektir. Fakat Clio tarafında da Clio 4 ve üzeri araçları tercih edebilirsiniz. Yine Fluence tarafı sizi tatmin etmiyorsa Megane tarafına da göz atabilirsiniz. Tabi Megane'a geçtiğinizde bütçenizi biraz daha yükseltmeniz gerekecek. Genellikle Renault'un motorlarına baktığımızda 1.3 ya da 1.0 TC motorlar turbolu olarak geçiyor. SC motorlara girmenizi pek önermem çünkü onlar turbolu değil. Turbolu olmadığı için de genellikle hacimleri de düşük olduğu için sizi biraz üzebilir. Yani düşük hacimli motoru tercih ettiğinizde araba çok fazla bağıracaktır. Bu noktada sürüş konforunuz biraz düşecektir ve atik olmuyor genellikle düşük motorlu, düşük hacimli motorlar. O yüzden de SC motorları tavsiye etmiyorum. Benzinli tercih edecekseniz 1.0 ya da 1.3 TC motorları almanızda fayda var. Onun dışında tercih ederseniz zaten 1.5 DCI dizel motorların meşhur olduğunu söylemiştim. Alman devi Volkswagen tarafına geçtiğimizde bu tarafta çok fazla modelimiz var. Jetta, Passat, Polo, Golf tercih edebileceğiniz araçlar. Bunun yanı sıra DSG tarafındaki sorunlardan dolayı genellikle Volkswagen tarafında insanlar tedirginlikle yaklaşabiliyor. Manuel tarafa geçtiğimizde ise bu kadar tedirgin olmanıza gerek yok. Tercih edebileceğiniz arabalar. Bu tarafta da yine 1.4 TDI motorlar var, 1.6 TDI motorlar var. Onun dışında benzinli tarafta 1.2 TSI var, 1.4 TSI var. Bunları yine tercih edebiliyorsunuz. Manuel vitesle aldığınız sürece çok fazla sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum. Onun dışında DSG tarafındaki soru işaretleri de ortadan kaldırmış oluyorsunuz. Tabi videonun genelinde manuel vitesli arabalardan bahsederken işte manuel vites o kadar para vereceğim, manuel vites niye alıyorum derseniz sorunsuzluk olması açısından manuel vitesi almanızı tavsiye ediyorum. Ne yalan söyleyeyim, ben de şu dönemde otomatik vites araba almayı tercih ederim. Fakat sorunsuzluk konusunda takıntılarınız varsa manuel tarafta tercihlerinizi yine yapabilirsiniz. Listemizin 3. sırasında Toyota'ya yer verdim. Toyota tarafında da sadece Corolla'yı listemize ekleyebiliriz ve efsanevi bir model olduğunu söyleyebilirim. Geçmişte çok eskiye dayanıyor. Günümüzde de 12. nesli üretilmiş durumda. Sıfır tarafında insanlar fiyatını iyi bulmasa da Toyota'yı seven insanlar bu fiyatı verip uzun yıllar Toyota Corolla'ya binebiliyorlar. Bu noktada Toyota Corolla'nın 11. nesli olarak geçiyor. Benim bahsettiğim modelleri 2015 modellerinden alabilirsiniz. Yine manuel vites tarafında tercih yaptığınızda sorunsuz bir araç almış olacaksınız. Tabi bu arabaların otomatiklerini alırsak ne olur diye düşünürseniz ki burada ikinci el araba aldığınız için benim buradan direkt olarak size garanti vermem çok da olası değil. Çünkü önceki sahibinin nasıl kullandığını bilmediğim için bu noktada herhangi bir öneride bulunamam. Ama genellikle bu arabaların otomatik vitesleri de çokça tercih edilebiliyor. Yine Corolla'dan devam ettiğimizde 1.33 ve 1.6 motorları benzinli olarak tercih edilebiliyor. Bunun bir alt kasasında da 1.4 D4D dizel motoru var. Yine Toyota Corolla tarafındaki sorunsuz motorlardan bir diğeri de bu dizel motoru olduğunu söyleyebiliriz. Günümüzde artık Toyota Corolla tarafında dizel motorlar üretilmese de Toyota'nın yine sorunsuz olan motorlarından biri olduğunda ek olarak sizlerle paylaşmam gerekiyor. 1.33 motorları genellikle çok fazla tercih edilmez. Edilirse de fiyatının biraz daha uygun olmasından dolayı tercih ediliyor. 99 beygirlik, hacmi düşük olduğu için atmosferik motor olduğundan dolayı da Yokuşlarda falan çok fazla bağırıyor. Bağırmasından dolayı sürüş keyfiniz biraz daha düşüyor. Hızlanma konusunda da sizi tam olarak tatmin etmeyebilir. Özellikle rampayı çıkışlarında veya rampada dur kalk yaptığınızda sizlere sıkıntı çıkarabilir. Bunları da göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Onun dışında 1.6'larını alırsanız onlar da 132 beygir olarak geliyor. O da zaten sizi tatmin edebilecek bir seviyede olduğunu söyleyebilirim. Ayrıca Toyota Corolla tarafındaki arabalar atmosferik motora sahip olduğundan dolayı bu tarafta da bir avantajınız var. Genellikle atmosferik arabaların sorunsuzluk oranı turbolu arabalara göre biraz daha yüksektir. Tabii kullanıma bağlı olarak bunlar yine değişiyor. Burada da yine garanti vermek çok da olası değil. Ben sadece genel kullanımda ve aracın bakımlarını düzgün yaptırdığınız sürece oluşacak sorunsuzluk durumundan bahsediyorum. Sorunsuz diyebileceğimiz arabalar arasında Kore ve Japonlar geliyor. Biraz önce Toyota'dan bahsetmiştim. Bunun dışında Kore tarafında da Hyundai tercih edebiliyorsunuz. Hyundai tarafında da genellikle taksicilere baktığınızda görebileceğiniz bir detay, hem işçilik tarafında hem parça tarafında hem de sorunsuzluk tarafında tercih edilen bir marka. O yüzden Hyundai genellikle taksilerde kullanılıyor. Oradan da pay biçebilirsiniz. Hyundai tarafında güncel olarak en az 10 yıllık yani 2015 model üstü bir araba almaya kalktığınızda manuel tarafta i20'ler daha çok karşınıza çıkıyor. i20 tarafında da genellikle atmosferik motorları bulunuyor. Güncelinde 1.0 TGDI motorları olsa da normal şartlarda 1.4 MPI motor genellikle satılan motorlar arasında yer alıyor. Bu da yine atmosferik olarak karşımıza çıktığından dolayı sorunsuzluk noktasında biraz daha iyi diyebiliriz. Fakat performans açısından beklentinizi tatmin etmeyebilir. Bunu da ek olarak belirtmem gerekiyor. Ve son olarak en çok satılan arabalar arasında yer aldığı için Fiat Egea'yı da listemize ekledik. Sorunsuzluk tarafında motor olarak çok fazla sorun çıkaracağını düşünmüyorum. Yani 1.4 Fire modelinden bahsetmiyorum. 1.4 benzinli tarafta insanlar çokça yağ yakma durumlarından bahsediyor ve rampa çıkışlarında yaşanan stres, aracın çekmeme durumlarından bahsediyorlar. İşte atiklik noktasında aracın eksikliğinden bahsediyorlar. Fakat dizel tarafa geçtiğinizde 1.3 ya da 1.6 multijet olan modellerini tercih edebiliyorsunuz. Bu tarafta da tercih ettiğinizde sorunsuz motor olarak geçen motorlar arasında yer alıyor 1.6 multijet motorlarda. Yani bakımlarını aksatmadığınız sürece Fiat Egea'yı da manuel vites olarak 1.6 multijet ya da 1.3 multijet olarak tercih edebiliyorsunuz. Tabi listeye genel olarak baktığımızda hem dizel hem de benzinli olan modelleri sizlere anlatmaya çalıştım, sizlere aktarmaya çalıştım. Bu noktada benim tercihim genellikle benzinli taraftan oluyor. Neden? Çünkü dizel arabaların genellikle sorununun daha fazla olacağını düşünmemden dolayı dizel tarafta işte dizel partikül filtresi var, mazot filtresi var, motoruna geçtiğinizde enjektörü var, kızdırma bujisi var. Birçok detaya inmeniz gerekiyor. Bunun dışında acilen bir yerden işte yakıt almanız gerektiğinde aldığınız yakıt kötüyse bu sefer motorda işte sorunları çok fazla belli eden bir yapısı var dizel tarafta.
O yüzden de dizel bana biraz daha uzak geliyor. O yüzden benzinli arabaları daha çok tercih ediyorum. Siz de bu liste içinden hangi arabayı tercih edersiniz ve motor olarak dizel mi benzinli mi tercih edersiniz? Bunları da yorum bölümünden belirtebilirsiniz. Bu videomuzda sizlere en sorunsuz manuel vitesli arabaları listelemeye çalıştım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.